Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Güney Kore'den Türkiye talimatı. Tüm kaynakları seferber edin. Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve 10 ili etkileyen 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremlerin yaraları sarılmaya çalışılırken, Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol'den hükümete Türkiye'ye yardım talimatı geldi. Güney Kore Başkanlık Sözcüsü Lee Do-won yaptığı açıklamada üst düzey kurmayları ile rutin bir haftalık toplantı gerçekleştiren Yoon'un, kan bağıyla edinilen bir müttefik ve kardeş bir ulus olan Türkiye'ye azami destek talimatı verdiğini söyledi. Şu anda Türkiye'nin en çok ihtiyacı olan şeyler çadır, ilaç ve tıbbi malzeme ile elektrikli ekipmanlar diyen Yoon'un, Dışişleri, Savunma ve Sanayi Bakanlıkları da dahil her bakanlığın mevcut tüm kaynakları seferber etmesini ve mümkün olan en fazla yardım malzemesini güvence altına almasını istediğini açıkladı. Öte yandan Türkiye'ye yalnızca acil durum yardımı değil, yeniden yapılanma desteği de sağlanması için harekete geçme çağrısında bulunan Yoon'un, Güney Kore Başbakanı Han Duck-soo ile yaptığı ve gerçekleştirdiği ayrı bir toplantıdaysa, kardeş ulus olarak nitelediği Türkiye'ye azami destek sağlama gerekliliğinin altını çizdiği öğrenildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.